Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle yine sıfır hesap kutu açılımıyla birlikte sizlerleyim arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Şurada gelen kutusunda Barley'miz var abi. Şu tarafta iki tane karakterimiz var. Jesse ve Brock var. Bu tarafta ise tamı tamına 66'ya kadar kutumuz var. Yanımda Enes var. Enes'le birlikte videoyu çekiyorum şu anda. Sence kaç tane karakter çıkar Enes?
Bence bir 8 tane çıkar.
8 tane. Ben de 8 tane diyorum ama bir tanesi gizemli olacak. Çünkü ismi gizemli burada. Gizemli ver dedik. Eğer gizemli çıkarsa çok çok iyi olur ve bu taktiği ben uygularım yani gizemli verirse. Sürekli sizlerin de uygulamasını isterim. Bakalım şöyle bir başlamadan önce şöyle bir oranımıza bakalım. Her zamanki gibi 11.38. Şimdi ilk başta şöyle bir şunları alarak başlayalım. Nerede o? İlk baş Edgar'a verelim. Bu arada şu hesabı göstermedik. Bu arada niye böyle dondu? Evet geldi. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım ne olacak? Kaç tane karakter çıkacak? Sizler de yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şöyle bir açarak başladık. Abi şöyle bir bakalım şöyle bir. 6 tane karakterimiz var toplamda. Sizlere de göstereyim. Hemen hızlıca alacağım abi. Jesse'yi aldık. Güzel. Şunu da alalım. Hemen buradan. Hemen kime veriyoruz abi? Edgar'a verelim aynen. Edgar'a veriyoruz abi. Gizemli vereceksin abi. 98 yazdı. Yuh yani. Burada verir diye bekliyorduk ama vermedi. Savaş kutusundan. Savaş kutusundan da vermedi. Takım etkinlikleri hemen açalım. Devam edelim. Hemen şuradan Edgar'a verelim aynen Edgar. Şunu alalım. Hemen şuradan büyük kutuyu açalım. Haydi bakalım. 56 yazdı. Bir şey vermedi. Bro aldık. Tamam. Şimdi bunu da aldık. Bu arada ben şuradaki Barley'i de aldım. Bunu almayı unuttuk ya. Barley falan çıksaydı üzülürdüm açıkçası söylemek gerekirse. Tamam, buradaki Barley'i de aldık. 3 tane karakterimiz. Hayırlı olsun şimdiden. Şu tarafta neler varmış? Oo, daha bir tane küçük kutu var. Abi versin ama bu kadar da olmaz yani. Şuradan Edgar'a verelim hemen. Edgar ne kadar oldu bilmiyorum da. Güç puanı şunların hepsini aldık şimdi.
Bence ilk büyük kutudan verecek gibi geliyor.
Ne verecek sence? El Primo. Yok, El Primo var.
Rosa.
Rosa. 64 yazdı. Al, vermiyor ama hiç. İlginç. Bir 8'imiz var mı acaba ya? Vermedi yine. Bir de vermiyor da ilginç ya. O kadar kutu açtık. Hala vermedi. Şöyle bir bakalım. 11.38 hala oranımız aynı. Niye vermiyor ben de anlamadım. Elmasımızı alalım. 37. Veriyor mu 37'yi? Çıkar mı?
Verir. Rosa çıkar.
Tamam. Poco. Rosa senin dediğin çıktı. <laughs> Devam.
Şuradakini açalım. Hemen. Tamam. Hemen 5'teyiz. 68 yazdı ve 68'e vermedi. Gizemli verecek misin acaba? Çok merak ediyorum. Şöyle büyük kutuyu açtık, 50. Abi 50'ye de vermemezlik yapmazsın yani. 13. Tamam, 9. 44. 44'e veriyor mu ya? Vermedi ya. Zaten bir de 2 yazıyor ya. 2 yazma bana ya. 2 yazma. Şimdi ben bir oranlara bakacağım abi. Buraya kadar geldik çünkü 11.38 hala 11.38, gizemli oran da aynı. Gizemli ver bari ya. 5 yazdı ya. Yazıklar olsun ya. Abi nasıl ya?
Aa, kar çıktı. 5 yazdı ama.
5 yazdı. 5 yazdı, karakter verdi. İlginç. Ben çok şaşırdım ben ya. Şöyle bir açalım. 43 yazdı. Ben de ardı ardına mı karakter verecek dedim. Şöyle bir oranlarımıza bakalım. Süper Ender verdi. Yani oranlarda bir değişiklik yok. Sanki destansı değişti gibi sanki ama. Bakalım kaç tane çıkacak. Şöyle büyük kutu. 81 yazdı.
2 yazıyor bir de.
Bir de 2 yazıyor. 2 yazma ya. 3 yaz ya. 3 yaz, bir heyecanlanalım. 109 yuh. Yani yuh. Bir şey demiyorum ya. Açalım abi şuradan.
Bence bundan çıkar gibi.
Bundan çıkacak mı diyorum. Ben de 19'da çıkacak diyorum. Bakalım. 29. 36 yazınca 2 tane mi çıkıyordu? Yok.
Yok, 20 altından aşağısına verirse 2 tane çıkar.
Tamam. Karakter çıkıyor. Poco mu? Poco çıkmadı değil mi? Aynen, Poco çıkması gerekiyor.
Fokus.
Tamam. Poco'nun çıkması gerekiyordu ve 17'ye kadar geldik. Poco çıktı, güzel. Şimdi birazdan oranlarımıza bakacağım. 80. 80'e veriyordu normalde ama vermedi bunda. Bu arada 5 yazdı çıktı. Yani Mega'da 5 yazdı çıktı. 10, ooo, oranı arttı biraz.
71 oldu efsanevi.
Güzel. Haydi bakayım. 6 yazdı. Ne verecek sence?
Daryl.
Daryl mı? Bana da diyorum şöyle bir Mr. P'miz yok mu? Gizemli verecek ya. Daryl'ı versin. <laughs> Ya niye vermiyorsun ya? Daryl'ı verdi ama. Daryl'ı olması da iyi. Şu tarafa açalım. Bu arada oranlara bir bakalım ya. Daryl vereceğini hiç zannetmiyordum bu arada.
20.
11-20'ye düşmüş ama hala oranımız yine iyi. 11-20 de iyidir.
Bence 8'den fazla karakter çıkar gibi geliyor. Şu ana kadar 7 tane çıkmış.
Bir tane daha çıkar herhalde. Vermezsen yazıklar olsun. Haydi bakalım. 30 yazdı ya. Şu savaş kutusunda 30 yazmak nedir ya? 63. Bakalım bizim dediğimiz olmayacak herhalde.
27'deki büyük kutudan çıkar gibi.
27 mi?
Hissettim.
Bence 30'dan çıkacak. Mega kutudan çıkacak gibi ama bakalım. 99. 99 ben görmedim. Çıkar mı? Çıkmadı. Yüzde bazen şey veriyor.
100 altın verirse çıkıyor.
Karakter çıkma ihtimali var, doğru.
Aynen.
Şimdi ben buradan bir açalım bakalım. Haydi bakalım. 100 altın verdi.
Verebilir bence.
Veriyor mu? Vermedi. Aa, bizim dediğimiz olmadı. Ama çıkanları gördüm ben. Videolarda da çok gördüm. Şöyle bir oranlara bir bakalım.
71 oldu.
11.71. Yine oran arttı. Haydi. 6 yazdı. Ne çıkacak sence?
Mr. P.
Mr. P çıksın artık. İkimiz de Mr. P istedik.
Yani
Hadi. Gizemli ver dedik o kadar. Jackie. Jackie. Süper Ender'leri bitirmek üzereyiz.
2 tane kaldı Süper Ender.
Bu arada bayağı karakter çıktı. 8 tane karakter çıktı bile şimdiden.
20 oldu.
11.20'ye düştü. Tamam.
Bir düşüyor bir yükseliyor.
Aynen 11.20'ye düştü. 62. 62'de bir şey yok. Devam. Hemen şöyle bir. Edgar'a vereceğiz abi yine. Nerede Edgar? Edgar'a verelim. Abi şöyle bir 53. Abi vermedi ya. Şunu da alalım. Şöyle bir tane daha açalım. 73 yazdı. Abi 73'e de vermiyor ya. 40'da verir mi bir 7'miz yok mu ya? Vermedin daha. 39. 71 yazdı. Yine 71 yazdı. 73 mü yazmıştı bir önce? 6 yazdı.
6.
Ne verecek? Neyse tahmin ne alayım?
Bence Byron.
Benim de aklımdan Byron geçiyordu ama Mr. P ver hadi. Mr. P istiyoruz be.
Piper.
Piper.
Bu da iyi.
Oo iyi, destansı çıktı.
Destansı çıktı.
Yuh yani destansı çıktı. Destansı çıkması da iyi. Şöyle bir oranlarımıza bir bakalım yine ya.
10
10-18 yani destansı çıkınca bayağı düşürdü. Ama yine de açalım bakalım. Şöyle buradan kime verelim? Abi yine Edgar'a devam. Edgar'a verdik. Başlangıçtan bu yana Edgar'a verdik. Edgar'a devam. Abi şuradakini de alalım. Haydi bakalım bir mega daha. Bunu da 5 yazdı.
5.
Mega da 5 yazdı. Piper çıktı yine güzel yani, Piper'ın çıkmasına da sevindirici. 116 yuh yani, yuh 116 ne ya? Şöyle şunu da açalım. 43.
Verir gibi geliyor.
43 ne geliyor?
Veriyor.
Abi çok verdi.
Bence Süper Ender gelir.
<laughs> Süper Ender mi gelecek?
2 tane kalmıştı.
Penny var. Penny var. Başka kim var? Başka bilmiyorum ya. Penny gelecek gibi duruyor ama. <laughs> Dediğim çıktı ya.
Neydi?
Penny verdi. Şöyle bir oran. Bayağı bu karakter oldu bu arada. Şeyde. Bakalım şöyle daha 2 tane 3 tane mega kutu, 4 tane mega kutumuz var daha. Daha belli olmaz. Daha çıkabilir. 5 yazdı. Bu arada oranlara bir bakalım ya. Penny çıktı çünkü. 10 tane karakter çıktı. Yuh.
9 oldu.
9.67 bayağı düştü ama ya. Süper Enderler de bitiyor yavaştan çünkü. Gizemli ver dedik. Acaba gizemli verecek mi? Çok merak ediyorum ben de. Abi haydi daha var, mega kutularımız var daha. 5 yazdın 5.
Şunu da alalım. Hemen büyük kutuyu açalım. 78 vermedi. Tamam. Şunu da açalım. Haydi bakalım. 60'ta mega kutu var daha. 64 yazdı. Vermedi. Tamam. Bakalım şurada mega kutu bir tane daha varmış. Tamam. Şunu da açalım. 7!
7.
7 yazdı. Kaç tane karakter çıktı ya?
7 yazdı.
7 yazdı. Gizemli çıkacak bence.
Çıkar. Efsane de çıkabilir.
Oo, ben gizemli vermesini istiyorum ama. Rico.
Şimdi
Şimdi ne verecek acaba?
ya destansı ya gizemli ya efsanevi.
Haydi bence haydi bakayım. Hadi Crow.
Frank.
Frank verdi. Oo, çok iyi.
Üçüncü destansı.
7 yazdı. O çok iyi. Şu karakterleri bir oranlara bakalım da bayağı oranlar düşmüştür ama.
8.
8.77 bayağı düştü. Açalım ama bayağı karakter çıktı. 77. 7 yazdı. Çok iyi. Şöyle bir açalım şunu da hemen. Şuradan verelim. Kime? Edgar'a vermeye devam ediyoruz abi. Edgar'a vermeye devam ediyoruz. 5 yazdı.
5.
Bunda 5 yazdı. Olsun, 7 yazdı. Bayağı iyi oldu. 58 yazdı. Tamam, bunda da çıkmadı. Şöyle bir bakalım.
12 karakter.
12 tane karakter çıktı. Yuh yani sıfır hesapta 12 tane karakter çıktı. İnanılmaz ya. 7 yazdı. 2 tane destansı çıktı. Mükemmel bir video oldu bence arkadaşlar. Böyle videoları sürekli çekiyorum. Siz de kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz. Destek olabilirsiniz dedikten sonra eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.